Günaydın çocuklar. Günaydın hocam. Evet çocuklar, bugün çok mutlu olacağımız bir gün. Gerçekten mi hocam? Evet. Yani bugün ne var biliyor musunuz? Ne var hocam? Mezuniyet. Yani bugün e, mezun olacaksınız bu okuldan. Yaşasın! Bu özel bir günde mutlu olacağınızı ben bile tahmin etmedim çocuklar. Hocam peki e, mezuniyete ne zaman gideceğiz? Birazdan gideceğiz çocuklar. Her neyse çocuklar, şimdi servis bizi aşağıda bekliyor. O yüzden servisi daha fazla bekletmeyelim. Merdivenlerden sessiz ve yavaşça inin, tamam mı? Tamam hocam. Evet çocuklar, şu an okulun bahçesindeyiz. Hadi servis bizi bekliyor. Koşun hadi. Tamam hocam. İşte çocuklar, servise geldik. Şimdi sırayla binin servise. Hadi, tamam hocam. Lan evladım yavaş olun, az kalsın beni ezecektiniz. Her neyse ben de bineyim artık şu servise. Evet çocuklar, servise bindik. Yolculuk boyunca kimseden çok fazla ses çıkmasın, tamam mı? Tamam hocam. Evet, değerli öğrenciler ve değerli öğretmenlerim. Biliyorsunuz ki bugün mezuniyet töreni var. Ve bu okulda en çok akıllı olan sınıf ve en akıllı öğretmeni çağıracağım. Bunlar tabii ki de NATO Hoca ve öğrencileri. Şu an onları sahneye davet ediyoruz.
Susar, herkes susar, her yer kural. Yıkın
Evet NATO Hocam, gerçekten seni ve öğrencilerini çok tebrik ederim. Okulumuzda resmen birinci oldunuz. Çok teşekkür ederiz müdür bey. Şimdi NATO Hocam, birazdan öğrencilerin diplomalarını vereceğiz. Ondan sonra mezuniyetimiz bitecek. Ama ondan önce parti yapacağız. İşte bu be.
Susar, herkes susar, her yer kural. Yıkın duvarları, uğra yanıma uğra.